Arkadaşlar zaten hastayım. D vitamini eksikliği adamı daha da hasta yapıyor diyorlar. Bir bakayım bakayım ne kadar. Böyle tüpler müpler. Ha bu kadar ne yazdınız ya? Yuh. Covid testi gibi. Mal gibi kurcalarken deldim. <laughs> Buradan şimdi kan alacağım. Biliyorsunuz doktorda, ev doktorunda yirmi euro falan veriyorsun. yirmi mi otuz mu ne? Buna da ben altı yedi euro bir şey verdim. Hatırlamıyorum şimdi. Şimdi bunu dökeceğim. Bunu nereye dökecektik lan? on dakika bekleyin diyor. Eğer diyor T'de çizgi varsa diyor. Dur ben bunu bir Gizem'e sorayım ya. Şimdi bundan bakacağız arkadaşlar. Şurada zaten seviyeler var. Karşılaştırıyorum yanına koyup. Yani benimkisi daha çok şuna yakın gibi. Yeterli. Göstereceğim şimdi size. Azıcık T var. Çoklukta C. Evet arkadaşlar, testi tamamladım. D vitamini almaya devam, demek ki yeterli seviyede alıyormuşum. Yoksa güneş gördüğümüzden değil yani. Yani e, ne kadar güvenilir bilmiyorum ama yedi euro arkadaşlar. Dönem dönem bakabilirsiniz, bence mantıklı. Kanımız yerde kalmasın. Şunu da atalım.